Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Dar Coin. E, Dar Coin ile ilgili önemli destek ve direnç seviyelerini, e, olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktaracağım. E, dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. E, şu anda Dar Coin günlük grafiğindeyim. E, günlükte Dar Coin yirmi yedi Ocak, Ocak'ta ciddi bir pump etkisi görmüştü. otuz iki bin dokuz yüz seviyelerine kadar ulaşmıştı. Burada elli haftalık hareketli ortalama seviyesine doğru. Ancak bu seviyeden itibaren de ciddi bir düzeltme, düzeltmeye girdiği görülüyor. Şu anda yirmi bin dokuz yüz seviyesinde fiyatlanıyor ve bu seviye slingshot seviyemize, seviye, seviyemizin hemen üzerinde yer alıyor. yirmi bin dört yüz şu anda slingshot seviyemiz, destek seviyemiz. Bu yirmi bin dört yüze dün bir ihlal gerçekleştirdi. Ancak yeniden bu yirmi bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalmayı başardı Dar Coin. Şu anda da yirmi bin sekiz yüz seviyesinde. Burada geri dönüşlerde ilk etapta bu yirmi bin dört yüz seviyemiz ve ardından da iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan on dokuz bin dört yüz seviyesi önemli olacaktır. E, bu seviyeler e, önemli destekler. Yakın desteğimiz yirmi bin dört yüz, e, majör desteğimiz olarak da e, on dokuz bin dört yüz seviyesi e, bizleri bekliyor aşağıda. E, ancak bu on dokuz bin dört yüz seviyesinin e, kaybedilmemesi gerekiyor bu yukarı yönlü hareketin tekrar devam etmesi açısından. E, bu seviyenin de özellikle günlük ve haftalık kapanışlarda yakından takip edilmesi gerekiyor. E, on dokuz bin dört yüz seviyesi kaybedilmesi durumundaysa aşağıda bizi yirmi haftalık hareketli ortalamamız olan on yedi bin üç yüz seviyesi bekleyecek. E, bu on yedi bin üç yüz seviyesi artık e, Darcoin'de bizim kırmızı çizgimiz olarak nitelendirilebilir. Yani çok güçlü bir destek olarak düşünme, düşünmeliyiz bu seviyeyi. Ancak bu seviye aşağı yönlü kırıldığı takdirde de e, düşüşlerin çok daha derin olabileceğini e, düşünüyorum ben. O yüzden bu seviye mutlaka e, korunmalı haftalık kapanışlar açısından. E, günlük kapanışlar açısından da on dokuz bin dört yüz seviyesi oldukça önemli. Yukarı yönlü hareketlerde ise nasıl bir fiyatlanma söz konusu olabilir ona bakalım. Burada Fibonacci'yi kullanacağım.
Evet, yukarı yönlü hareketlerde ilk aşmamız gereken seviye Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz olan yirmi beş bin beş yüz elli seviyesi. Bu yirmi beş bin beş yüz elli seviyesi üzerindeki hareketlerde ise burada Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz olan otuz üç bin sekiz yüz seviyemiz var. E, bu seviyenin de hemen üzerinde zaten otuz yedi bin e, seviyesi var. Burası da majör direncimiz. E, elli haftalık hareketli ortalama seviyemiz burası. E, yani ilk etapta yirmi beş bin beş yüz seksen seviyesinin kazanılması ve ardından da buradaki otuz üç bin sekiz yüz ve otuz yedi bin seviyeleri, e, hedeflenebilir. E, bu durumda da, e, otuz yedi bin seviyesi, e, elli haftalık hareketli ortalama olması açısından önemli bir seviye, önemli bir kar realizasyon seviyesi olarak da düşünülebilir. Burada haftalık grafiğe bakmak istiyorum bir de. Bu otuz yedi bin seviyesinin üzerinde de, e, slingshot, e, bir diğer direncimiz, e, çok yukarıda bir seviye, altmış yedi bin seviyesi. Burası da, e, majör, e, dirençlerden, e, bir diğeri. Yani bu otuz yedi bin ve altmış yedi bin seviyeleri bizim orta vadeli hedeflerimiz olabilir Darkcoin'de. Ancak dediğim gibi ilk etapta bu iki yüz günlük hareketli ortalamanın mutlaka üzerinde kalınması gerekiyor. Ve ardından da burada Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz olan yirmi beş bin beş yüz seksen seviyesi üzerindeki fiyat hareketlerini görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde buradan yeni bir düzeltme söz konusu olur ve on yedi bin üç yüz seviyesine kadar, e, düşüş, e, gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. E, şu anda Darkcoin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.